Kafa Topu ikiden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Olcay Tok, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, bu videoda sizlere e, göstermek istediğim birkaç şeyler var. E, arkadaşlar e, bildiğiniz üzere beta sürümüne güncelleme geldi. Beta sürümü olan arkadaşlar için söylüyorum. Diğerleri beta olmadığı için güncelleme yap- yapamıyorlar arkadaşlar. Bu son güncellemede e, size buradan göstermek istiyorum. Şurada arkadaşlar ücretsiz süper güç var. Artık videoları arkadaşlar iki x değil ve üç x olarak izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani şöyle söyleyeyim, e, maç yaparken e, iki x yerine üç x'i kullanmak e, kat puanınızı artırabilir. Özel güçlerden de üç tane alabilirsiniz. Bu etkinlik kazan arkadaşlar için gayet güzel olmuş bence. Ama e, iş yapar mı, iş yapmaz mı? Bu tabii e, kişisel e, bir, bir olay arkadaşlar. E, herkesin e, beğeneceğini düşünmüyorum. Beğenmeyen arkadaşlar da olabilir. E, şahsen şöyle söyleyeyim arkadaşlar, özel güç olmayanlar, e, envanterinde eksik olan insan arkadaşlar için, kardeşlerim için e, yararlı olabilir. E, bunu söylemek istiyorum ama fazla özel güçleri olan arkadaşlar için çok da önemli bir güncelleme değil aslında. Söylediğim gibi düşük hesaplar için önemli arkadaşlar. Özel güçleri eksik olup da e, fazla e, olmasını iste- isteyen çok arkadaşımız var. Çoğaltmak amaçlı e, video izleyerek üç x olarak e, alabilirler. Bunları söylemek istedim. Tabii ki de bunu bilen arkadaşlar var. Bilmeyen arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Şimdi arkadaşlar şöyle sö- göstereyim. Ücretsiz süper güç yazıyor burada. Bu ücretsiz süper gücü e, bir izleyelim arkadaşlar. Bu reklamı izletmeyeyim ben size. Evet arkadaşlar, reklamı izledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ateşi şut geldi oradan. Ee, ben burada ödül al kısmından aldığım zaman x bir olarak alacağım. Ee, üç x ödül izleme olarak geldi arkadaşlar. Hani bu daha önceden iki x'ti. Bu şimdi, bunu şimdi güncelleyerek üç x yapmışlar. Yani buradan reklam izleyerek arkadaşlar küçük hesaplar e, var. Küçük hesaplı çok arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Onlar için bu faydalı olabilir. Burada reklamı beş kere izliyorsunuz arkadaşlar. üç kere beş on beş, e, on beş kere bir on beş tane özel güç alma imkanınız var arkadaşlar. Yani bu gelen güncelleme aslında e, üç x olarak e, gelmesi çok da büyük bir olay değil aslında. Ben sadece bilmeyen arkadaşlar için bu videoyu e, çekme gereksinimde bulundum. Ben şimdilik arkadaşlar ödülü al diyorum. Siz isterseniz üç x ödül al diyerek video izleyerek e, bu ateşi şutun üç tanesini alabilirsiniz. Farklı e, özel güçler de geliyor. Bilginiz olsun. Bunlardan özel güçlerinizi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunları size söylemek istedim. Evet arkadaşlar, e, dün akşamki etkinliklerde e, biraz e, ödül aldık. Bir de bu arada arkadaşlar ben takımdan çıktım. Kendi takımdan e, farklı bir takımla bir birleştireceğiz. Bir güçlerimizi birleştireceğiz farklı bir takımla. yirmi dört saatin dolmasını bekliyorum. Bu esnada e, çok istek de gelmiş, sağ olsunlar. Takıma istemişler bizi. Ama bu takımlara gidemeyeceğim arkadaşlar. Farklı bir takıma gideceğim. Zaten farklı bir takımda da görürsünüz beni.
Konsey takım isteği atmış. E, Kurak atmış. Boğa Kral, Uluerler, Koncerler, Kral, Knockout, e, Champions, e, Maestral, Hasbel Kader. Bunlar e, istek göndermiş. Şimdiden hepsine teşekkür ederim ama e, maalesef gelemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü yaklaşık yirmi dört saat e, önce çıkacaktım. Yani dün akşam çıktığım için yaklaşık on saat e, geçti. on dört saat sonra başka bir takıma gideceğim arkadaşlar. Yani güçlerimizi birleştirip e, öyle maçlar atacağız. Etkinlik kasmak amaçlı arkadaşlar. Güç, çünkü herkes öyle yapıyor arkadaşlar. E, iki takım birleşerek daha güçlü oluyorlar. Biz de böyle bir şeye kalkışıyoruz. Bakalım inşallah hepimiz için hayırlı olur. Evet arkadaşlar, e, şu yetenek paketlerini bir açalım gelmişken. Evet, yetenek paketinden evet güzel şeyler vermiyor. Yine her zaman gibi. Şu kırk elması en son alırız. Şu efsane karakteri bir alalım. Evet. Kostüm paketini de bir alalım. Evet, neler çıktı? Buradan da ekstra geldi. Devam edelim. Şu nadir paketi de bir açalım. Evet, devam ediyoruz. Artık eskisi gibi güzel şeyler vermiyor sanki arkadaşlar. Yani hep böyle kullanmadığımız şeyler hesaba göre veriyorlar galiba. Ya ben bu olayı anlayamadım cidden. Evet, yetenek paketini bir alalım. Evet, yetenek paketinde pek bir şey çıkmadı. Başka almamız gereken e, kırk elmasımız varmış. Bir onu da alalım. İki kat puan takviyesi aktif demiş. Sonra maçları atacağız tabii ki de. Arkadaşlar bu arada dün akşam da e, Flashpunk'ta e, bilginiz olsun, bu da önemli bir şey. sekiz doksan dokuza kart aldım. Kazı kazan kartı aldım. Flashpunk'ı denemek için. Ancak şöyle bir şey oldu. E, sunucu hatası deyip oyundan attı ve tekrar girdiğimde ne kart var ne bir şey arkadaşlar ve paramdan da kesildi. Ben bunu Masomo'ya bildirdim. E, Masomo'ya mail attım. Masomo da cevabını verdi. yirmi dört saat beklemeniz şartıyla diyor. E, kazı kazan kartınız geri gelecek gibisinden bir şeyler yazmış. Bekliyoruz bakalım arkadaşlar. Umarım e, dokuz T L'mizi çöpe atmamışızdır. Yani önemli olan aslında arkadaşlar dokuz T L değil de e, onların e, bu yazdığımı dikkate alınması önemli bence. Evet arkadaşlar, size önemli bir şey daha göstermek istiyorum. Etkinlik karakterine girdiğimiz zaman şöyle bir şey gelmiş arkadaşlar. otuz altı doksan dokuza.
Şans kartından yüzde yetmiş beş, e, iki tane, yüzde yüz elli iki tane vermiş. Arkadaşlar bir kardeşimiz bunu oynamış ama asla ve kesinlikle hiçbir şey çıkmamış. Arkadaşlar şu slotları taktığınızda şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu slotları taktığınızda, e, hemen takıp denemeyin arkadaşlar. E, bu bir para tuzağı, bilginiz olsun. Yani Masomo diyor ki kardeşim sen bunu benden al. E, senin yüzdelik şansın artsın ve karakterlerin seviye yedi yap diye veriyor. Siz de tabii gaza gelip bunu alıyorsunuz ama almadan önce şunu yapın arkadaşlar. Almış olsanız bile önce yükselteceğiniz karakteri, e, altmış bin, e, T L veriyoruz ya arkadaşlar, pardon altmış bin altın veriyoruz ya, bunu dört beş sefer yapmanız gerekiyor. Yüzlerini arttırmak için. Ondan sonra bu şans kartlarını ekleyerek alın şansınız artması için. Ama bir kere de verdiğiniz zaman arkadaşlar şans kartlarınız boşa gidiyor, bilginiz olsun. Yani otuz altı doksan dokuzda, e, bu şans kartına verilir mi verilmez mi artık bu sizin kararınız arkadaşlar. Yani bu sıkıntı arkadaşlar, çıkmıyor. Çünkü bir kardeşim bana mesaj attı, söyledi. Bunlardan sakın alma, ben üç sefer denedim. E, üçünde de kartlarım gitti. Karakteri yedi seviye yapamadım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Böyle sizin de bunları bilmenizi istedim. Yani lap diye arkadaşlar gidip atlayıp da almayın. Önce biraz araştıralım. Çünkü ben her bir güncelleme geldiğinde önce bir araştırıyorum arkadaşlar. Nedir ne değildir. İyi ve de iyi ya da kötü ben size videolarını çekiyorum arkadaşlar. İyi ise iyi diyorum. Kötü ise kötü diyorum. Bilginiz olsun. Bizde yalan dolan yok. Evet arkadaşlar, e, etkinlik kısmına geldiğimizde de, e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu, e, Ramazan Hazretleri sıralamaya girelim. Arkadaşlar, e, etkinlikte Sırgımix diye bir, e, arkadaş var burada. Arkadaşlar bu arkadaş buraya nasıl geldi? Hile yaparak geldi arkadaşlar. Bunu Masomo bildiri. Normalde burada birinci olan arkadaşlar Akrep Kral. Yani iki saat yirmi üç dakika sonra hediyeyi, etkinliği kazanacak arkadaşımız Akrep Kral. E, ona da buradan selamlar olsun. E, ayrıca onunla konuştuğum, sevdiğim bir kardeşimizdir. Yani etkinlik burada arkadaşlar Murat Çelik'in. E, Sırgımix e, fake yaparak, e, hile yaparak arkadaşlar puan kastı. Çünkü bu puanı yüz yetmiş dört bin yapmak yani bir gün içinde imkansız arkadaşlar. Gerçekten imkansız. Kendisi e, hile yaparak birinci sıraya oturdu ve bu şikayet edildi arkadaşlar. Masomo'ya bildirildi. Ve şu an hala oyundan atmamış ama birinci bu değil. Bilginiz olsun. Bilmeyen arkadaşlarımız gerçekten çok vardır. Yani birinci Akrep Kral yani. Ben bu etkinliği takip ediyorum. Belki arkadaşlar bu hafta da öteki hafta belki bizler de girebiliriz. Bu hafta çalışmayacağım, evde olacağım yasaklardan dolayı. Aklımda var, düşünüyorum. Bilmiyorum artık, e, becerebilir miyiz, beceremez miyiz? Orasını artık görürüz. Yani düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Böyle haberlerin ve böyle güncel videoların da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, zaten bilenler beni biliyor. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sayenizde gerçekten güzel büyüdük. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Bir sonraki videoda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.